<clears throat> Kayıt 3, 2, 1 kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feray. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires'ı kaldığımız yerden devam edeceğiz. The Seven Years War'da kalmıştık. Bu sefer ortadan Moderate'den oynayalım. Hazırsanız başlayalım. Play diyelim bakalım. Hazırsanız başlayalım. Videonun önceden oynamıştım. Videonun sesi çıkmamıştı. Aslında çıkmıştı da benim sesim pek çıkmamıştı. Onu ayarladım ben. Nasıl düzeltebilirim diye. Başlayalım bakalım. Hazırsanız tabii ki de <laughs> başlayalım. The Seven Years War. İngilizler
It looks like the French could use our help. Take the men and help push the British back across the river.
şimdi bizden İngilizlerden yardım istiyor Fransızlar bizden yardım istiyor. Biz Boston'a İngilizleri öldürmek istiyor Fransızlar. Ve savaş var.
Curry Wentos.
Şimdi savaş var. Ha. Dur. Yakalayın diyor. Öldürecekler bizi diyor. Umarım sesim de geliyordur. Videoda takılmıyordur. Seriyi bitirmek istiyorum.
We must make sure there are no British soldiers on our side of the river.
Hızlı bir şekilde oynayacağım çünkü videoyu uzatmak istemiyorum. Sıkılmayın diye.
Unahoten.
Sıkıcı olur.
Yekato Curry Wentos. M. K. Curry Wentos.
Abi yıkmasınlar da ortalığı. Sonra burası bizim oluyor işte.
Unahoten.
Şu an bir tanesi
What is your command?
şu bombayı ele geçirmemiz lazım bizim abi.
I'm going now. I'm ready. Right. I'll attack. I'll attack. Shark. Yes. I'll attack. What is your command?
Heh, bomba gitti.
Attack.
Biraz yaklaştığımız mu?
Yes.
Bunun 3 definitif
Merci.
Right.
Thank you for lending support. Join us in this border war and help us defeat the British.
What is your command? I'm right.
Fransızların İngilizce.
In order to defeat the British, we will need to destroy all the forts on their side of the river.
M. K.
Bunların İngilizcesi çok tuhaf.
Tenkes.
Bir de şunlar da çok yavaş ya. Bu ne? Bu ne böyle? Dur onu alırız da dur. Çok yavaşsınız ya.
Unahoten.
Jashol, Nimishin, Shak, Hamijashi, Kenchachas.
K. Katuri Katura.
Gidin ya, zaten gücünüz 114.
Unahoten. M. Unahoten.
Gidin İngilizler. Biz Boston Amerika olarak hem bizde şu şeyden var. Almanların askerleri hem de İngiliz karışık.
M. K.
Ne bileyim ya. Çok da değişik bir bölüm yani oyunu falan.
Yes, brick, Foster, Foster, Foster.
Bunu alalım. Umarım sesi geliyordur.
Una Curry Wentos. Katurats.
M.
<clears throat>
Curry Curry Wentos.
Kulaklık taktığım için kendi sesimi pek duyamıyorum.
Unahoten.
O yüzden o kulaklıkla daha iyi duyuyorum.
Yekaten Curry Wentos. Unahoten. Katurats.
Şimdi iki kişi ağaç kessin. Daha çok gelsin ki şu şeyi düzeltsin ya.
Heil, Tilliere.
Tamam abi. Buralar sağlam mı? Sağlammış buralar ya. Buralar biraz zedelenmiş. Yok orası değil. Abi bir durun ya. Gelmeyin.
M. Curry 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 Wentos.
Evi niye parçalıyorsunuz? Ben anlamadım ki. Moderatörü oynadığımız için.
Curry Katurats.
Bakın.
Det order.
Bunlar da İskoç. Scotland diyor.
I'm ready. Charge. Charge. Verstanden. Jawohl.
Ready. He what? Yes. Yes. Tillier.
Oo.
Unahoten. M. Curry Katurats.
Yes, I'll do it. What is your command?
Unahoten. Ike.
Tamam şimdi şunu aldık.
Yes. Tillier.
Uzatmayacağım ama oyunu. Uzatmak istemiyorum. Uzatmadan oynayacağım valla. Şu John Black alalım.
Bereit.
M. Yekate Ike.
Bu zaten dedim işte videonun başında.
Ja. Bereit.
Nerede o John Black?
I'm ready.
Neredesin ya?
Ja. Yes, I'm going. All right, I'll do it.
İlk sen iyi arkadaş.
Unahoten. Ike. Unahoten.
Fransızlara madem yardım edelim İngilizlere karşı. Savaşacağız çünkü. Oyunun emri böyle.
Ready. Tilliere.
Ben bir şey diyemem yani oyunla ilgili. Şu çok yavaş bunlar abi. Bu ne ya? Buna böyle kesilir mi ya?
Bonjour.
Sanki bunlar yok gibi ya.
Oui.
Çok ilginç abi. Vallahi ilginç billahi.
Maçon.
Mason. Fransızlar gibi. Çok ilginç İngilizceleri de var abi. <laughs> Vallahi ilginç. Fransız aksanıyla konuşuyorlar yani.
Command.
Tamam sen gir. Baksana ya çok kaç kişiler?
Ready.
7 kişiler. Allah'ım yani 114.
Bereit.
Ne bileyim oyunun yavaşı hızlısı burada ayarlanmıyor da çoklu oynadığınız zaman hızlı yavaş ayarlanıyor.
Votre ordre? Ramasseur.
Burada standart olmuş.
M. Yekatenties.
Çok ilginç ya. Aa şarjım. Vallahi. Şarjını da taktık. Şarjı takın kısalınca böyle olur.
Commandment.
Hı.
Wall. Tilliere. Tilliere.
Ya buna
Tilliere. Tilliere.
böyle olur. Ekran gidip gelme olur öyle. Şarjı takıyorum ya. Hafif takıldı. Düzelir o şimdi. Tamam abi düzelir o şimdi.
Una Ike.
Bizim savaşa gitmemiz lazım. Bu azıcık biraz uzun sürecek, kusura bakmayın.
Yekatenties.
Ya Güzel artık.
Heil.
Dediğim gibi burada yavaş hızlı ayarlanmıyor. Sadece kolay, zor, kolay, orta, zor ayarlanıyor.
Ready. Porcaster.
Çoklu oyuncularda öyle.
Commandment.
Heh.
Ready. I mean so. Yes. Sir, one of our scouts has spotted a British fort.
Abi bizim asker almamız lazım. Bir tane.
You're gonna have to get inside that fort to find and destroy the command building.
Tamam yıkacağız da işte şimdi bizim yemek memek almamız lazım.
Heil.
Köylü bunlar.
PM.
Prêt.
Kore'deki de boys.
Yes. Ready.
Abi bunu al ya. Bu ne kıtlık mıdır bu ya? Ne kıtlıktan mı çıktınız ya? Çok yavaş yapıyorlar. Bir normal village settler'lar yani villajlar
Ready.
Commandment.
bu kadar değil. Oyunda bir şeylik mi var ben anlamadım. Abi burada at mat alacağız, alamıyoruz ki. Yetmiyor ki para 15-19. Kıtlık ya. Neyse şu gelsin 4 kere bundan basacağım. Neredeyse o derecede. Oyunun müzikleri de güzelmiş bu arada.
Ike, Ye Ike, Curry, Rat.
Bak ne yapıyor bak. Pikeman'a bak. Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Yes. Ewol.
Ama şu hiçbir şeye yaramıyor ha. Şunu değil de şuna bir tane alsak, iki tane dur.
Votre ordre? Très bien.
Uf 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 uf.
Auftrag.
Curry Wentos.
Zaten şu bir tanesi gelsin de iyileştirsin.
Una Hotel. PM. Una Hot.
Defolun gidin ya. Askersiz de olmuyor ki abi.
PM.
Yes, ich, yes, ich will.
Tamam bunu iyileştirsin.
Command. Recht. Yes. Ewol. Yes. Recht.
Tamam git işte o tarafa.
Ready.
Bonjour.
Siz de bari bir şekilde yardım edin de abi. Yani Fransızsınız.
Prêt. Correct. Fermier. Fermier.
Efendim. Fransızcalar.
Una Hotel.
Ein Recht. Ich will.
Ready. What I'm going now. I'll attack. I'll attack.
I'm going now. Attack!
Command. Ready. Yes.
Command. Recht.
Abi kaç tane veriyorsun lan? 4 tane mi? Ben 1 diye gördüm.
Heil. Recht.
Aa, ev yapmamız lazım bizim ev.
Yes.
Şuradan bir tane ev yap ya.
Richt.
Yes.
I'm ready. Yes. I'll attack.
Turkuaz gösteriyor mavi olmasına rağmen. Çok ilginç vallahi. Uzatmak istemiyorum videoyu ya.
Heil. Tilliere.
Yok yok, bir tane daha yapayım.
Richt.
Şunu bir tane git öldür. Kurtlar da murtlar da getir. 4 tane saldır üstüne.
Gasho!
Hatta git bir tane daha getir. 5 taneye çıkabiliyormuş.
What is your command? I'll do it.
Aha ne geldi? Oo.
Commandment. Richt. Tilliere.
Bu hayt.
Jawohl. In den Kampf.
İntikam tabii.
Yes.
Şurayı kıracaksınız yani.
I'll attack.
Kapıyı diyor, kapı kapı. Kapıyı kıracaksınız. Dur. Saldırın. Dur. Abi onu insanlara...
Bereit. Auftrag. Ja. In den Angriff. In den Kampf. Angriff. In den Kampf. Bereit. In den Kampf. Ja. In Angriff.
Ya ben artık ne diyeyim ya. Şunu patlatacağız ama şu. Keşke şuradan mı girsek ama oradan da girsek bu sefer. Tamam tamam, yıkıldı zaten, dur.
Votre ordre? Prêt. Ramasseur.
Ama sonra evet.
We've done it!
Yaptık mı? Ha yaptık ya. İşte bu kadar geçin. Kolaymış aslında değil mi? O da de oynayalım o zaman. Evet. <clears throat> Şimdi bekleyelim mi?
Colonel Washington. George Washington yani.
No sign of Warwick or my uncle.
Look there. A flag of truce.
Are you John Black?
Who's asking?
I'm Colonel Washington. Why are your mercenaries fighting for the French?
We'll stand down. Just give us Warwick.
Warwick is a renegade. He ordered the attack on the natives without the authorization of the crown, and he'll answer for it.
Bu oyunun başlangıçta açıklayayım.
He won't trouble your Iroquois friends again.
He's taken my uncle.
Then I'm afraid your uncle is dead. But if you want to pursue Warwick, you'll have British support.
Başlangıçta konuşuyordu ya.
He's gone west towards Lake Huron with a handful of traitors.
Ay oyunu.
Do you believe Warwick is part of the circle you told me of?
Yes, but going after him will be dangerous. Nonaki should stay here.
You will find my sister makes her own choices.
We'll track your traitor for you, Colonel Washington.
Bu Colonel Washington sesi Age of Empires'ta başlangıçta hani tanıtırken tutorial'da konuşuyordu. Demek ki onun sesiymiş galiba. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like beğenmesi, dislike'a basabilirsiniz. Bir sonraki Age of Empires videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ha, bu videoyu da 10 like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorumlarda yazın.